Onların başarılarına, emeklerine saygı duyup sen de onu örnek alarak elinden geleni en iyisini yapmaya kendini zorlamalısın. Onlar sadece seni yukarı çekerken gökyüzündeki yıldızlar gibi senin tırmanırken ki hedef noktan olması lazım o kişiler. Onları aşağı çekmeye çalışma. Onlara hayranlık da besleme. Onların yapabileceği şeyleri sen de yapabilirsin. Onlardan ilham alabilirsin ama hayranlık dediğim gibi altta nefret barındırıyor. Altta kıskançlık barındırıyor. Altta haset barındırıyor. Ve bu kıskançlık, bu nefret kendini çok, karşındakini çok fazla överek aslında kendini gösteriyor. Hayran olduğun kişiye fazladan hak etmediği değeri vermene sebep oluyor bu hayranlık. Ve bu fazla değer vermekte seni hayal kırıklığına uğrattığı anda o kişi nefrete dönüyor. Kıskançlığa dönüyor, haterlığa dönüyor. Yani onun için hayranlığa da gerek yok. O hayranlık duyduğun kişi senin yapmadığın neler yaptı ki onu başardı. Veya senin geçmediğin ne tür sınavlardan geçti, ne tür koşullardan geçti ki o başarılara ulaştı. Sen de o başarılara ulaşabilirsin. Daha ilerine de ulaşabilirsin. Sen niye onu aşağı çekmeye çalışıyorsun? Niye sadece o sana ilham olsun? İlham da dediğim gibi onun başarısından dolayı mutlu olmaktır. Hani hayran bir kişi de o hayranlık duyduğu kişiye de o karşı mutluluk duyar belki ama dediğim gibi sağlıklı değil bu. Niye sağlıklı değil? Çünkü onu yüceltmeye gerek yok. Yüce bir insan değil çünkü. Kimse senden daha üstün değil, daha yüce değil. Tek yücelik göstergesi varsa o da insanlıktır. Tek bir üstünlük arıyorsan eğer o insanların senden üstünlüğü iyiliğidir ve o iyiliği de sen benimsersin zaten. Yani üstünlüğü eğer ki kıyaslıyorsan insanlardan, bu üstün insanların, ya kimse senden üstün değil, kimse senden daha değerli değil, kimse senden daha başarılı, akıllı değil. Ha şu an senden daha fazla ün elde etmiş, başarı elde etmiş, zekasını daha fazla geliştirmiş, daha fazla paraya sahip olmuş olabilir. Bunun ama altı emekle de olmuş olabilir, çabayla da olmuş olabilir, şansla da olmuş olabilir, rastgele de olmuş olabilir. Yani ama sonuçta o onun hayatı, bu senin hayatın ve sen de onun hayatında olan her şeyi kendi hayatına yapabilir, hatta daha iyisini de yapabilirsin. Ama niye kısasın o? Niye kriterin o? Niye yani o insanı geçmeye çalışıyorsun? Sen kendi hayallerine doğru gitmeye çalış. Niye onun sahip olduğu şeylere sahip olmaya çalışıyorsun? Senin o hayallerin mi ki? Sen onları gerçekten istiyor musun ki? Gerçekten o tür şeylere ihtiyacın var mı ki?